Selamünaleyküm arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün bilgisayar Discord nasıl indirebilirsiniz onu göstereceğim ve yanında birkaç bir şey daha göstereceğim. Mesela nasıl sunucu açabilirsiniz, nasıl arkadaş ekleyebilirsiniz. İsterseniz nasıl Discord indirilir videosuna başlayalım. Arama yerine Discord yazıyoruz ve ilk çıkana tıklıyoruz. Arkadaşlar bunu şuradan kapayım. Windows için indir var, bir de Discord'u tarayıcıdan aç var. Eğer bilgisayarınız kasıyorsa oyun oynarken ya da herhangi bir şeyde bile kasıyorsa Discord tarayıcıdan açmanızı öneririm. Hatta şimdi setup inerken onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi sol altta setup iniyor. Hemen buradan Discord tarayıcıdan açtan göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir arayüzü var. Şu an sıfır bir hesap olduğu için böyle gözüküyor. Ama birazdan indireceğim ve kuracağım. Ondan sonra gene bakarız buraya. Ben tarayıcıdan, bilgisayarınız kasıyorsa tarayıcıdan kullanmanızı öneririm. Ama bir arkadaşınızla yayın yapamıyorsunuz. Yani ekranınızı paylaşamıyorsunuz. Başka bir şeyler yapılıyor mu yapılmıyor mu bilmiyorum. Ama yani benim bildiğim tek şey yayın yapamıyorsunuz, ekran paylaşamıyorsunuz diye biliyorum. Diğerlerini bilmiyorum. Şimdi setup'ımız inmiş, tıklayalım. Bu arada bu videoyu tamamen bilmeyen arkadaşlar için çekiyorum. Şimdi aşağıda arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor. Evet, gördüğünüz gibi direkt kurulumu zaten kendiliğinden yapıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece tıklamanız bir kere yeterli. Evet, şu an açıldı. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Ben önceden hesap oluşturmuştum. Eğer siz hesap oluşturmadıysanız kaydolu basıp buradan e-posta, kullanıcı adı, şifre ve doğum tarihini yazınca direkt kayıt olabiliyorsunuz. Hemen bir geri gelelim. Ben hemen hesabımı giriş yapayım. Evet arkadaşlar, şu an giriş yaptım. Mesela burada bizim kullanıcı adımız var. Beyefendi yirmi iki. Şurada bir kare gibi bir şey var. Tam bilmiyorum. yetmiş altı elli dokuz. Bu bizim kullanıcı I D'miz. Yani bunun bizi biri eklerken ya da siz biri ekleyeceksiniz. Beyefendi. Şu işareti yapıyoruz. Ondan sonra yetmiş altı elli dokuz yazmamız lazım ki bu arkadaşlık isteği gönderebilelim. Sadece kullanıcı adını yazarsanız arkadaşlık isteği gitmez. Şimdi ise nasıl sunucu açabilirsiniz ve nasıl bir sunucuya katılabilirsiniz onu göstereceğim. Buraya bir sunucu ekleye tıklıyoruz artı işaretine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sunucu oluştur. Burada da bir sunucuya katıl var zaten, onu da birazdan göstereceğim. Burada bir şablon olarak başla diyor. Oyun olarak mı, arkadaşlar olarak mı, çalışma grubu mu açmak istersiniz diye soruyor size. Biz oyun grubu açalım. Grubumuzun adı LOL olsun.
Gördüğünüz gibi sunucumuzu açtık arkadaşlar. Bu kadar kolay bir şey. Nasıl ben bir arkadaşımı davet ederim diyorsanız burada insanları davet et var. Gördüğünüz gibi bu davet etme linkiniz. Ben çok basit anlatacağım arkadaşlar. İsterseniz daha sonradan bir video daha çekerim. Evet. Şimdi ise bir kanal oluşturalım. Buraya tık, buraya sağa tıklıyoruz. Kanal oluştur diyoruz. Metin kanalı mı oluşturmak istiyorsunuz? Ses kanalı mı? Ses kanalı diyelim. beş versus beş yazalım. Kanal oluştur diyelim. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Bunu böyle sürükleyebilirsiniz. Yerini değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben oldukça basit anlatıyorum. Ama isterseniz daha sonra bir video çekebilirim. Şimdi ise nasıl bir sunucuya katılabileceğinizi göstereyim. Bir sunucu ekle, gene aynı yere tıklıyoruz. Bir sunucuya katıl var. Tıklıyoruz. Arkadaşınız size gönderdiği sunucu linkini buraya yapıştırıp sunucuya katıl diyoruz. Bu kadardı arkadaşlar video. Eğer bu video o kadar çok çektim ki <laughs> yani hep bir şeyleri kaçırdım. O yüzden birazcık sesim gitmiş olabilir gerçekten. Neyse, videoyu beğendiyseniz videoya bir like atmayı, kanala abone değilseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Görüşürüz. Goodbye.